Evet ne demek? Evin çatısının ne durumda olduğunu görmüyor musun? Sana yağmur mevsimi başlamadan aylar önce çatıyı tamir ettir dedim oğlum. Ama hayır, dikkat etmedin. Şimdi tüm ev nasıl sızdırıyor, şu hale bir bakar mısın? Çıldıracağım. Ay olamaz, bana kriketi hatırlatıyor. Resmen yağmur damlalarını tutuyorum.
Bir gün daha dayan, yarın her şeyi düzeltirim.
Neden? Peder sana yarın uğurlu gün mü var dedi. Neden bugün değil?
15.000.
Maalesef piyasa böyle Raghu.
Bugün tamir ettirecektim ama adam, yani usta müsait değilmiş. Anladın mı Mayı?
Ne? Dünyada sadece bir tane tamirci mi var? Diğerleri öldü mü?
Öyle değil de diğerleri çok fazla para istedi. Zaten fazla paramız yok ki. Bir arkadaşa sordum, gelip düzeltecek. Hem işi çok iyi biliyor, merak etme. Azıcık daha dayan işte.
Sen sadece yemek satmakta iyisin. Bunu hak ediyorsun. Şimdi adamlarla pazarlık yapmaya mı başladın? Senin yüzünden bu durumdayız.
Raghu, dinle.
Ne yapıyorsun burada? Sana dinlen demedim mi?
Ben iyiyim Raghu. Tamir için istediğin kişiyi arayabilirsin, tamam mı?
Ararım da şey...
Masrafları ben hallederim. Çatının akmasına izin veremeyiz. Bir an önce çatıyı tamir ettirmeliyiz.
Ama tatlım...
Burası benim de evim.
Evet öyle de yalnız şey...
O zaman kabul et.
Peki. Ama bir şartım var. Bugün işe gitmek yok. Bütün gün evde dinleneceksin.
Tamam.
<clears throat> Raghu kesinlikle haklı. İyileşmen bu ev için çok önemli canım kızım. Bu aileden yani para kazanan tek kişi sensin. Eğer sana bir şey olursa biz ne yapacağız sonra? Yani evi nasıl tamir ettireceğiz ha? Karnımızı bile doyuramayız. Kazanmayı bırakırsan ve giderlerimizi yönetemezsek ne olacağını hayal bile edemiyorum. <laughs> Ay şaka yaptım. <laughs> Hadi git rüşvet al. Ha? Ay rüşvet dedim. <laughs> Ay rüşvet kanımda var. Hadi canım hemen şu çatıyı halledelim. Ay ne güzel bir gelinim var. Hadi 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 hadi. Dikkat edin. Rüşvet.
Al. Ne zaman başlarsın?
Şu anda işçimiz yok. Öğlene kadar hallederim.
Unutma.
Merak etme ben...
Hey! Tamam, saçmalamayı bırak. Ters bir şey olursa seni oradaki fandan aşağı asarım. Anladın mı?
Tamam ama...
Kapa çeneni. Sus. Hadi kardeşim. Hadi. Hey. Ne oldu? Bak işte işi bitirdik. Şimdi neden üzgünsün?
Endişeliyim çünkü hiçbir şey yapamadım.
Tatlı prensesimin 15.000 rupisi vardı, mesele çözüldü. İleride ne olacak? Ne kadar böyle gidecek?
Ama bak herkes hayatında inişler çıkışlar yaşar, tamam mı? Çok düşünme. Bu zamanlar da geçecek Raghu.
Ama üzerinde çalışmalıyım biliyor musun? 10 gün önce arabayı tamir etmeye başladık. Ne oldu? Bir şeyi düzeltebildik mi? Bana bak. Ben yemek satmaya karşı filan değilim. Benim de hayallerim var. Yerine getirmek zorundayım. Bu yüzden büyük düşünmeliyim.
Bize kim fırsat verecek peki?
Anlamadığım şey de bu.
Hey kardeşim, bir yolunu bulacağız, bekle. Kardeşim, hey! Raghu bekler misin?
Bırak.
İşiniz bir saat içinde yapılacak. Evet.
Ne oluyor? Madam bu.
Evet o.
Evet.
Şu haline bir bakar mısın lütfen?
Nasılsın Madan?
Nasılsın kardeşim?
Ne haber? Nasılsın?
Çok iyi. Merhaba Aslan. Nasılsın kardeşim?
Çok iyiyim. Şuraya bak. Araba, kıyafetler, gözlük.
Tamam, dinle.
Ha?
Şu an biraz meşgulüm.
Meşgul müsün?
Arkadaşımı gördüm de sonra konuşuruz.
Tamam, iş bitti.
Ne işi Mayı söylesene.
Ayşe, Madan aradı. Onunla konuştum.
Ha Madan, şu bölgemizin dansçısı mı?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ondan iki şey yapmasını istedim. Birincisi Raghu'yu Dhanak'tan uzak tutmak. İkincisi ise Raghu'yu paraya bağımlı hale getirmek.
Ama Mayı, Madan bu işi yapar mı? Hı?
Bana çok inanıyor. Ha? Evinin bir köşesine benim fotoğrafımı asmış, biliyor muydun bunu? Ne dersem onu yapacak. Bana yardım edecek. Bunu yapmak zorundayız Saku. Aksi halde Dhanak oğluma hayatı boyunca dışarılarda yemek sattıracak.
Bak, biliyor musun? Tezgahtan çayın tadı çok başka.
Evet.
İnsana her şeyi unutturuyor. Nasıl söyleniyordu? Haksız mıyım?
Evet, haklısın, evet. Bu arada bu hale nasıl geldin?
İşimi değiştirdim. 2 yıllık emlakçıyım Raghu. Daireler, dükkanlar sat, kiraya devam et ve anlaşma ne olursa olsun %2 benim olur.
Yani dolandırıcılık.
Komisyon. Komisyon denir. Ayda yaklaşık 400 ila 500 bin rupi alıyorum.
Ne diyorsun sen?
4 saatinizi harcayın ve kârdasınız. Bence sen de bu işe girmelisin Raghu. Kesinlikle.
Ben mi? Benim atıştırmalık tezgahım var.
Yarı zamanlı yap.
Yarı zamanlı mı?
Evet. Yerleştikten sonra kendi dükkanınızı açın işte. Her neyse Raghu. O tezgahta sadece yemek yapabilirsin. Büyüyemezsin. Şans parayla çalışır.
Gel ben sana nasıl para kazanılır onu göstereyim.
Sence bunu yapabilir miyim?
Neden yapamayasın ki? Nasıl konuşulacağını biliyorsun. Sen bu konuşmayla Taç Mahal'i bile satarsın.
Evet, bu doğru. Abimin ikna gücü gerçekten müthiştir. İnsanlar hemen ikna eder.
Saçmalıyor işte.
O halde bugün başlayalım mı? Ne bugünü? Şimdi başlayalım. Nasıl yapılır? Ne yapılır? Her şeyi öğreteceğim. Benimle gelecek misiniz? Tamam, harika.
Biliyorsun. Gel gel gel, eğil eğil.
Ne oldu Mayı?
Bu kadın hazırlanıp nereye gidiyor olabilir?
İşine gidiyordur Mayı.
Saku. Kuyruğu tutuşana kadar topal at asla koşmaz. Raghu'ya dışarı çıkmayacağına dair önümde söz vermişti. Raghu'nun sözünü bozacak kadar acil olan ne olabilir acaba? Saku, takip et. Takip et, nereye gidiyor, ne yapıyor, takip et. Bana her şeyi anlat hadi.
Şimdi mi?
Evet şimdi.
Biraz yemek yeseydim.
Yolda bir şeyler yersin. Hadi koş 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 koş.
Nerede bu Gita? Neden burada değil? Raghu. Umarım buralarda değildir. Ha? Alo?
Neredesin canım?
Evet, neden? Bir işin mi vardı?
Hayır hayır, bir şey yok da sana bir şey söyleyecektim. Eski arkadaşımla bir yere kadar gidiyoruz. Biraz işim var da canım. O yüzden geç kalacağım.
Aha, tamam Raghu. Ama lütfen kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam, merak etme. Sen de dikkat et. Ve sakın yataktan da çıkma, olur mu?
Evet, merak etme.
Tamam, seni sonra arayacağım.
Üzgünüm Raghu. Sana yalan söylemek istemiyorum. Ama başka seçeneğim yok. Bunların hepsi senin mutluluğun için.
Ben bu kadar sevgiyi sadece filmlerde gördüm. <laughs>
<laughs> Hayatım bir filmden farklı değil. Gerçek şu ki hayatımı bu tutku tamamlıyor. Yoksa benim hayatım sadece...
Gita. Alo? Evet Gita, söyle. Orada bekle, hemen geliyorum. Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.